Selamlar arkadaşlar, sizi Reniva Premium serisine tanıştırmak istiyorum. yirmi dört K altın serisi, altın tozları içeren bir seri. Arkadaşlar e, beni bu Reniva'da etkileyen aslında e, Ankara Üniversitesi e, Teknokent güvencesiyle üretilmiş. Yani Ankara Üniversitesi'nde Teknokent, e, güven, e, Teknokent'te üretilmiş. Aynı zamanda yirmi bir üniversitede yüz elliye yakın profesörlerin ürettiği, klinik ve alerji testlerinden geçmiş, son derece doğal, son derece profesyonel bir Türk markası arkadaşlar. Yani hep biz Fransa, Fransa diyoruz. Evet, kozmetiğin kaynağı Fransa, modanın kaynağı Fransa, işte La Roche-Posay, Vichy diyoruz eczanelerde. Evet, evet, evet ama gerçekten ve gerçekten doğal bir ürün istiyorum diyenlere gönül rahatlığıyla bir, gerekli belgeleri olduğu için, bütün I S O belgeleri, premium belgesi var. İki, Ankara Üniversitesi Teknokent'te üretildiği için. Üç, üretiminde belki yirmi bir üniversitede çalışan yüz elliye yakın profesör olduğu için. Dört, hiçbir şekilde arkadaşlar içeriğine baktığımda, yani daha ayrıntılı size bilgiler de vereceğim. Hiçbir şekilde çok fazla kimyasal yok. Tamamen bitkisel arkadaşlar, tamamen klinik ve alerji testlerinden geçmiş hipoalerjenik ürünler, bitkisel esanslar, doğal esanslar kullanılmış. Şöyle dikkat ederseniz son derece doğal, temiz. Serumları biraz yoğun arkadaşlar. Bizim bildiğimiz serumlar gibi çok akışkan değil. Bir ya da iki damla. Tonik de öyle. Ee, biraz e, yoğun bir tonik. Bu altın serisini deneyin arkadaşlar. Çok başarılı. Aynı zamanda mesela koruyucu madde falan pek kullanmamış. Genelde raf ömrünü uzatmak için hemen paraben kullanırlar. Asla yok. Arı sütü var. Arı ekmeği perga var. Propolis var. Zaten propolis biliyorsunuz hem çok güçlü bir koruyucudur. Arılar mesela balının mikrop kapmaması için bütün peteğin içini dışını propolisle kaplar. Propolis mikrop kapmasını engeller. Yani antibakteriyel ve antiviraldir, antimikrobiktir. Dolayısıyla yani mesela koruyucu olarak baktığımda bile propolisi görüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı ürünler. Propolis de yani antiviral ve anti mikrobiyal etkide olduğu için güzel bir koruyucu ve aynı zamanda da kolajen üretimini tetikliyor. Ben çok beğendim. Arkası üniversite olması, üretiminde profesörlerin olması, yerli ürün olması, içeriğinin çok temiz olması, klinik ve alerji testlerinden geçmiş olması ve belgelerin olması arkadaşlar beni çok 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 etkiledi. Çok ciddi söylüyorum. Şu anda kullanıyorum. Yoğun ama çok başarılı ürünler. Bu yirmi dört